Teşekkürler Sayın Başkan. Bir süre önce Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu yapılan kanun değişikliğiyle anonim şirkete dönüştürüldü. Bu değişiklikten kurumda kalan personel de ayrılan personel de etkilendi. Kurumda kalan personel emekliye zorlama, yer değişikliği gibi uygulamalara maruz kalmış, bazı personeller emekliliğe zorlanmak için Çankırı'ya dahi gönderilmiştir. Bunun yanında kadro, ünvan ve kazanılmış haklarını korumak isteyen personellerden bir kısmı yer değişikliği hakkını kullanarak M S B'ye bağlı bazı iş yerlerine geçiş yapmışlardır. Bu kişilerin birçoğu çalıştığı iş yerlerinde branşları dışında çalışmaya zorlanmış, yer değişikliği haklarını kullandıkları için adeta cezalandırılmışlardır. Kanun görüşmelerinde tüm bu olumsuzlukların yaşanacağı uyarısında bulunmamıza rağmen uyarılarımız dikkate alınmamış, Kırıkkale'den ayrılmak zorunda kalan personelin sağlık, aile birliği gibi haklı gerekçelerle yakın illerde çalışma talepleri yine reddedilmiştir. Yaşanan tüm bu sorunları C H P iktidarında çözeceğimizi, M K E'yi yeniden KİT yapacağımızı, ayrılan personele istemeleri halinde dönüş hakkı vereceğimizi